Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Bugün Sümeyye nerelerde? Kargosu <laughs> yapılmadan kaldı. <laughs> Kadriye Hanım'la biz gezmeye çıktık böyle güzellikleri. Bir seraya geldik. Neresiydi geldiğimiz yer?
Ümit Seralar Bölgesi.
Ümit Seralar Bölgesi. Oralara geldik. Oralara kadar geldik. Böyle güzellikler ama bahçesi olanlara şu zeytinlere bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın ya. Şunlara bakın.
Salon çiçekleri
Çiçeklerden biz böyle bu taraflara geldik.
Yan taraf hangisi? Bu hemen yan tarafta. O ileride mi onun serası yukarıda mı kalıyor?
Kapalı sera arkada aynen.
Ay şu güzelliklere bakın. Bahçen olacak bu güzellikleri bahçeye koyacağım bakın. Ay çok güzeller. Şu file bakın, file. Ay şekiller verilmiş. Şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzeller şöyle. Bir gezmeye geldik. Öyle salon bitkileri olmasa da şöyle bir çekim yapalım bu güzellikleri dedim. Şöyle bakın 700 TL'ymiş fiyatı da var üzerinde. Şöyle mor salkımlarına böyle koymuşlar. Çok güzel bir yer arkadaşlar gerçekten. Şöyle şekiller verilmiş. Şunlara bakın. Bunlar da ne bilmiyorum. Şöyle. Ama gerçekten içim açıldı, güzel yerler. Ha şurayı bakın. Salkım salkım. Şöyle bakın arkadaşlar. Şunlara da bakın. Zeytin ağacı bu. Kaç senelikse bu arkadaşlar. Şöyle.
600 yaşındaymış.
Aa, 600 yaşında mı? Aa. Ay şuna bakın ya arkadaşlar. İnşallah güzel gözüküyordur. Burada güneşten ben görmüyorum. Şöyle. Çamlar var. Büyük ağaçlı bir yer arkadaşlar. Şöyle.
Burada bak, bir sürü Buda heykeli var burada.
Ha?
Buda heykelleri var.
Ha, heykeller de varmış. Bu açınca ne kadar güzel olur mor salkımı. Şöyle.
Bakın burada. Şu brillant çiçeği bence. Açınca çok güzel olacak bu da. Saksılar varmış. Biraz hızlı çekiyorum olabilir. Ay şuraya bakın. Bu şekile bakın, çok güzel.
Bunlar da satılık mı? Evet. Bir şeyler var. Şimdi bak. Çınar.
Bakın arkadaşlar, palmiyaları çok güzel.
Çınar ağaçları da var canım.
Hani bu yok. Hı hı.
Çınarlar.
Ay şu çınar ağaçları. Benim alerjim vardı bu çınardan da niye ben hissetmedim?
Senin mi?
Bunlar özel yapılmış mı yoksa? <laughs> Hemen hemen apşi apşi yapıyordum. Yok, hiçbir şey olmadı.
Burası açık hava ondan bilmiyorum ki.
<laughs> Olabilir. Şunlara bakın, zeytinler ya. Çok güzel. Şuradan bakın. Şunun köklerinden de çıkmış. Ay kaç seneli onlar. Kaç seneli. Ay şuna da bakın. Gezmek güzel bir şey böyle. Aralarında büyük büyük çiçeklerin arasında gezmek. Bilmiyorum, içine rahatlık veriyor insanı. Çok güzel yani arkadaşlar. Sıcak hava ama böyle yeşillikleri görünce insan, bilmiyorum, çok güzeller. Şöyle çekeyim. Burada güller biraz sıcaklardan yanmışlar ama şöyle begonviller varmış. Begonvilleri göstereyim. Bakın arkadaşlar. Güller var. Bunlar bahçe çiçekleri. İsimlerini o kadar bilmiyorum. Ama şu da güzel bir şeymiş. Şunu açtığı çiçeği sevdim. Şu güzelmiş. Şöyle. Aa, bu da güzel bir şeymiş.
Şuralarda güzel. Sağ olsun Kadriye Hanım. Bugün böyle bir değişiklik oldu benim için. Başka bir yere çıkmış oldum. Her zaman aynı seralarda, aynı şeyde gezerdik. Bugün böyle sizinle böyle bir değişik bir yerde de gezmek nasip oldu arkadaşlar. Şöyle, ay şunlara bakın, bahçesi olanlar gerçekten hani Ankara'da olanlar ve gelip buradan bahçelerine alabilirler arkadaşlar. Şunlara bakın güzelliğini açmışlar. Ne olduğunu bilmiyorum, isimlerini bilmiyorum tabii ki. Ama şu güzel yeşillikler çok güzel. Şöyle yukarıda petunia türleri var. Burada küpeliler var. Şöyle göstereyim küpeliler. Şu begonvilleri sarısı olsaydı alırdım ama sarısı yokmuş. Hepsi aynı böyle renk ve beyaz varmış. Ortançalar. Burada mandavillalar. Yasminler de varmış. Sardunyalar. Şöyle.
Bak lila değil mi? Lila şu sardunya. Görüyor musun? Bunlar yalın kat.
Evet güzel. Yalın katlı lile sardunyalar. Şöyle. Canım benim değişiklik oldu bu sefer. Her zaman aynı serelerdeydik. Bugün güzel oldu burası. Yaprak güzelleri.
Buraya ilkbaharda geleceğim aslında.
Evet.
Çünkü ben daha çok çeşit oluyor da. Biraz
Şurada şöyle karanfiller. Şu maviş gibi çiçek açan buradaydı mı? Nerede gördük onu?
daha öncekindeydi canım.
O taraf.
Daha öncekinde.
Oradaydı değil mi?
Hı hı.
Evet. Burada vinçalar. Arkadaşlar. Şu da bir değişik ağaç gibi. Yine öbüründen biraz çekerim. Burada şey varmış. Aa, katmerlisi varmış bunu. Dal gülü şöyle. Zakkum çiçeği deniliyor. Şu katlı katmerliymiş. Aa, şu katmerliymiş bak. Katmerlisi tabii çok güzel oluyor.
Bakayım.
Heh.
Ha, evet.
Şöyle.
Hmm, katlı.
Bu. Hı hı.
Şu güzel.
Çok güzelmiş şu.
Pembesi güzelmiş.
Aynen. Pembesi güzelmiş.
İki de şu. Bu şu.
Evet. Büyük boyut bu.
Şu.
Bayağı güzelmiş. Hı hı. Şöyle. Bu tek katlı. Evet. Şu katmerliymiş.
Burada da ay şu güzel bir şeymiş. Bunu da bir çekeyim. Bunlar ismini tabi bilmiyorum. Aa, oya mı diyorlar? Öyle bir olabilir bu. Evet. Böyle. Şu da sarmaşık güllerden. Çıtır çıtır açıyor bu. Annemde de vardı bundan. Bunu şekil vermişler ama. Şöyle. Burada mor salkımları. Bayağı mor salkımı varmış orada. Burada ithal çingenin şalvarı var arkadaşlar.
Sarısı var canım burada.
Burada. Aa, sarısı da. Tek saksıda iki tür varmış mı?
Yok.
Sanki öyle mi? Ya ayrı mı saksıda duruyor? Şöyle arkadaşlar. Burada begonviller.
Artık
Benimki bundan var arkadaşlar.
Hmm.
Evet.
Hatırlıyorum.
Şöyle bunu işte fidesinde bundan ekmiştim arkadaşlar. Benimki güneş görmediği için bembeyaz oldu ama aslında böyle bir renk kendisi. Eskiden böyle açıyordu. Bu sefer böyle gölgeli yaptıktan sonra beyaz açtı arkadaşlar. Burada şeyler varmış, sedumlar, yer örtücüleri. Evet. Taşlar, şeyler. Aa, burada bembeyazı varmış gerçekten, hani şey begonvilin. Demek ki böyle bembeyazı da bakın. Bembeyazı. Hem bunu çiçeği biraz büyük büyük açmış. Evet. Şöyle güzellikler.
Türkiye'nin çok
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Hangisi var?
Şu ne çiçeğiymiş acaba? Kalipoça. Kalipoça mı bu? Değişik bir şeymiş ya. En değişik bir şeymiş ama katlı, çok tatlı açıyorum. Bak bunlar da petunyaların değişik. He, petunyaymış arkadaşlar. Petunyaların böyle çeşidi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, güller var. Vinçalar var. Orada sardunyalar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar olsun.
Sonraki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Siz de bizimle birlikte gezmiş olun diye böyle bir videoyu çektim. Umarım beğenirsiniz. Öyle arkadaşlar. Allah emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.